İyi günler sevgili seyirciler. Balıkesir Haber TV olarak bir canlı yayında daha sizlerle birlikteyiz. Evet, Ramazan-ı Şerif geldi ve bugün ikinci günümüz. Biz hemen bir canlı bağlantı yapacağız. Balıkesir İl Müftümüz Celal Sürgeç bizimle birlikte olacak. Evet, şu anda görüntüde. Hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ramazan. Hayırlı yayınlar diliyorum. Hayırlı diliyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederim. Bugün ikinci gün dedik. Ramazan-ı Şerif tabii ki biraz bu yıl hüzünlü geldi. Onu çok yakından siz yaşadınız. İsterseniz Ramazan'ın gelişini şöyle bir konuşalım. Ondan sonra diğer konulara geçelim hocam. Buyurun.
Evet, öncelikle biraz önce bahsettiğiniz gibi buruk bir Ramazan'a girmiş bulunmaktayız. Gerçekten gönüllerimiz buruk, kalplerimiz mahzun bir Ramazan'a millet olarak girmiş bulunmaktayız. Öncelikle Yüce Rabbim bu depremde öteki aleme geçen, ebedi aleme irtihal eden tüm kardeşlerimize rahmet eylesin, merhamet eylesin. Yaralı olan tüm kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eylesin. Ve tüm milletimize geçmiş olsun. Ve Yüce Mevlam bir daha böyle felaketler, böyle musibetler, afetler yaşatmasın. Ve bu musibeti, bu afeti hep beraber millet olarak kaldırmada Yüce Rabbim. Şimdi tabi Ramazan Peygamber Efendimizin Mekke'de Medine'ye hicretinden oruç 1,5 yıl sonra, 18 ay sonra Medine'de farz kılındı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'deyken farz kılınan çok önemli bir ibadet olan oruç sadece Müslümanlara has bir ibadet değil, tüm toplumlarda insanlık tarihiyle yaşıt olan bir ibadettir. Tüm milletlerde, tüm toplumlarda da vardır. Zira Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Yüce Rabbimiz Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun buyurmaktadır. Ey iman edenler, oruç sizden önceki toplumlara, sizden öncekilere farz kılındığı gibi korunasınız, koruyasınız, kendi kendinizi, insanlığınızı muhafaza edesiniz diye size de farz kılındı buyurmaktadır. Dolayısıyla oruç insanı gerçekten koruyan, insanı yaratılış kodlarına çekip götüren, insanı fıtratıyla buluşturan bir ibadettir. Dünyada her şeyin görüntüsü vardır. Bir insan herhangi bir yerde namaz kılarken onun görüntüsü vardır. İnsanlar onu görüntüleyebilir ve bu görüntüyü servis edebilir çeşitli medya alanlarında. Hacca gider, haccın görüntüsünü verebilir. Onu da servis edebilir. Ama bir ibadet var ki onun görüntüsü yoktur. Yani orucun görüntüsü yoktur. İşte bundan dolayıdır ki Yüce Rabbimiz oruç benim içindir. Onun ücretini, ecrini, mükafatını ancak ben vereceğim buyurmaktadır. Çok önemli bir ibadettir. Oruç insanı ruhen, psikolojik açıdan ruhen insanı olgunlaştıran bir ibadettir. Oruç bedeni dinlendiren bir ibadettir. Oruç insanın diğer insanların haliyle halleşmesini sağlayan bir ibadettir. Ötekinin durumunu, ötekinin halini, ötekinin ahvalini insana bizzat yaşatan bir ibadettir. Fakirin, fukaranın, ihtiyaç sahibi insanın halini, durumunu insana bizzat yaşatan bir ibadettir. Oruç aynı zamanda insanı ruhen insanlık noktasına çeken, götüren bir seyr-i seferdir. Bir insanlığa doğru, kendi ruh dünyasına doğru bir yolculuğa insanı çeken, götüren bir ibadettir. Ve oruç insanı kemale erdiren, olgunlaştıran bir ibadettir. İnsanı hatalarından, günahlarından, bir takım kusurlarından temizleyen bir ibadettir. Çünkü kelime manası Ramda manası, Ramda, Ramazan, Ramda kökünden geliyor. Hani sonbahar olduğu zaman yazdan kalan ne kadar toz, kir, pas varsa sokaklarda, coğrafyamızda, güzün, sonbaharda yağan yağmurla birlikte yazdan kalan ne kadar toz, kir, duman, pas varsa o yağmur siler, süpürür, götürür ya, aynen aynı kökten geldiği için, ramda kökünden geldiği için insanın da bir takım hatalarını, yanlışlarını, bir takım işte günahlarını silen, süpüren, temizleyen bir özelliği vardır. Temizleyen bir özelliği vardır. Ve insanın da aslında bu dünyada zaman zaman böyle bir temizliğe de ihtiyacı vardır. Ve oruç insanın bu ihtiyacını karşılar, insanı olgunlaştırır, temizler. Dolayısıyla oruç diğer toplumlarda, diğer dinlerde, diğer milletlerde olduğu gibi İslam toplumu Hazreti Peygamber'in peygamberliğini ilanından sonra, yani bi'set diyoruz biz buna, İslam'ın ortaya çıkışı 610 tarihidir. 610 tarihinden yaklaşık 13,5 yıl sonra, yani 14 yıl sonra emredilmiş bir ibadettir. Bakara suresindeki az önce bahsettiğim Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus sıyam diye başlayan o ayeti kerime ile birlikte 187 Bakara, onunla birlikte emrolunan bir ibadettir, oruç ibadeti. Tabi inşallah yine böyle beraber sohbet edercesine şey yaparız. Şimdi tabi oruç Ramazan ayında farz kılınmıştır. Ramazan'da Allahu Teala Ramazan ayının içerisinde bir takım çok önemli İslam'ın bir kısım değerlerini Ramazan'da emretmiştir. Mesela Ramazan ayı Kur'an'da ismi geçen tek aydır. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Kendisinde indiği o ay diye bahsedilen Ramazan ayı ismi Kur'an'da geçen tek aydır. Ve yine oruç Ramazan'da farz kılınmıştır. Böyle önemli bir aydır. Yine bu ayın önemine binaen Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmeye başlamıştır. Ramazan'ın 27. gecesi Kadir Gecesi'nde inmeye başlamıştır. İlk olarak Hira Dağı'nda.
mağarasında Efendimiz indirilmiştir Kur'an-ı Kerim. Ve ayrıca zekat, yani fitre bu ayda verilir. Fıtır sadakası dediğimiz bu ayda verilir. Ve yine bu ayda itikaf dediğimiz Ramazan'ın son 10 gününde Efendimizin çok devam ettiği sünnet itikaf. Yani mescide orada kapanma, orada ibadete devam etme geleneği Efendimizin bu sünneti yine Ramazan ayında oluyor. Dolayısıyla oruç çok önemlidir. Tabi orucun içinde bulunduğu Ramazan da çok önemli, çok mübarek, çok kutsal bir aydır. Tabi Ramazan'ı Ramazan yapan da Kur'an-ı Kerim'in o ayda inmesi sebebiyledir. Zira Allahu Teala Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnas ve beyinâti minel huda vel furkan buyurmaktadır. O Ramazan ayı öyle bir aydır ki iyiyi kötüden, hakkı batıldan ayırt edici özelliğe sahip olan Kur'an ve insanlar için bir hidayet rehberi olan Kur'an o ayda inmiştir. Demek burada asıl vurgulanan Kur'an-ı Kerim'in Ramazan-ı Şerif'te inmesi, yani asıl vurgulanan Kur'an'dır. Ramazan'ı da asıl değerli kılan, mukaddes kılan, kutsiyet izafe eden de Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim de Allahu Teala'nın insanlık için, insanlığın saadeti, mutluluğu, huzuru, refahı için emir buyurmuş olduğu Allahu Teala'nın ilkeleridir, hayat düsturlarıdır. Bu hayat veren düsturlar o aya hayat veriyor ve o ayla birlikte o düsturlar, o ilkeleri yaşayan tüm insanlığa, tüm topluma da Allahu Teala o düsturlarla hayat vermeye çalışıyor. Dolayısıyla Ramazan'ın bir özelliği var.
Gireceğim. Evet, ne kadar çok şey olduğunu biliyoruz hocam. Yani ne kadar değerli olduğunu bizim için, insanlık için, dünya için ne kadar değerli olduğunu.
Evet.
Ama bu yıla özel, o anlattıklarınız çok güzel. Bu yıla özel, şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her Ramazan bir şeyi var, ana fikri var. Bu yılda Ramazan ve dayanışma olmuş.
Evet.
Ki bu yıl her zamankinden daha fazla. İşte deprem bölgesinde binlerce insan ve Türkiye'nin birçok bölgesine yerleşmiş yine binlerce, hatta milyonlarca insan. Hocam, şimdi bu yıl Ramazan'la ilgili siz de oraya gidip çok büyük tecrübe sahibi oldunuz. Orada bir ay, 1,5 ay durdunuz. Ne yapmamız lazım hocam? Özel olarak neler yapabiliriz? Bu konuda Ramazan'da biraz daha hassas olduğumuz için neler yapabiliriz? İsterseniz onları biraz vurgulayın.
Evet.
Tabii. Çok güzel. Allah razı olsun. Şimdi tabii her sene Ramazan bir tema işlenir. Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından bir tema işlenir. Mesela Ramazan ve helal kazanç, Ramazan ve kardeşlik. Bu yılki temamız Ramazan ve dayanışma. Dayanışma gerçekten çok önemli. Ya Zat-ı halinizin de ismi Ramazan olması sebebiyle çok önemli bir isim. Allah razı olsun. Şimdi tabii Ramazan Bey, o dayanışmayı biz o bölgeye gittiğimizde fiilen, yani şu gözlerimizle gördük. Allah razı olsun. Yani bu milletimiz bizim o dayanışmasını, o kaynaşmasını, o acıları paylaşmasını orada hep beraber gittik, yaşadık. Hatta ben ikinci gün burada hareket ettim. Giderken yolda inanın ki zor gittik. O tır kuyruğu, o yardım severlerin oluşturduğu araçların kuyruğuyla yani zor adım adım oraya ulaşabildik. Tabii bu bizim insanımızın o yollardaki o tırların, o yardım konvoylarının, o yardımseverlerin, o araçları bizim insanımızın yardımlaşma, dayanışma ile ilgili olan fotoğrafıdır. Bizim görüntümüzdür elhamdülillah. Ve bu görüntü çok önemlidir. Bu görüntü durduğu sürece Allahu Teala bu toprakları da rahmet edecektir, merhamet edecektir ve yardım edecektir.
Evet hocam.
Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle buyuruyor. Kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allahu Teala da onun dünya ve ahiretteki sıkıntılarını giderecek buyurduğu o hadisi şerifin tecelli ettiğini, fiilen yaşandığını gördük. Sıkıntıları gidermeye çalışan, koşan, koşturan insanımızı gördük elhamdülillah. Şimdi tabii bu seneki Ramazan ve yardımlaşma. Tabii bu yardımlaşma sadece maddi bir yardımlaşma değil, aynı zamanda manevi bir yardımlaşma, psikolojik bir yardımlaşma, destek olma. Çünkü bizim inancımızda, İslam medeniyetinde Müslüman, yani insan insanın yurdudur. İnsan insana sığınır. İnsan insanla nefes alır. Hattın olmadığı yerler ıssızdır, çöldür, vahadır. İnsandan yoksun olan yerler yaşanılmazdır, ıssızdır. Nerede insan varsa insan oraya gider, oraya yerleşmek ister. Niye? Çünkü insan ünsiyet kökünden geliyor. Ünsiyet ne demektir? Yani karşılıklı ünsiyet bulma, bir arada yaşama, birbiriyle hemhal olma, hemdem olma manasına geliyor. İnsanın doğası budur, yaratılışı budur. Tek başına yapamaz.
İnsan bu vesileyle Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala girin kullarımın arasına, girin cennetime buyurmaktadır. Fecir suresinin sonunda. Yani cennet bile insanlarla güzeldir. İnsanı tek başına cennete koysalar bile insan cennette insanı arayacaktır. Bir insan sesini, bir insan nefesini arayacaktır, onu bulmaya çalışacaktır. Cennet bile yine insanla güzeldir. Dolayısıyla bunu depremde çok bariz bir şekilde gördük. Yani orada depremde insanlar yine insanlara sığındı. Orada özellikle Kapıçam denilen bir bölge vardı. Kahramanmaraş'ın <clears throat> cenazelerinin defnedildiği büyük bir mezarlık alanıydı. Yani orada insanlar geliyor, işte yakınlarını getiriyor, cenazelerini getiriyor. Bazen öyle oluyordu ki yakınlardan da kimse de gelmiyor. O insanlara, orada gelen kardeşlerimize, vefat eden kardeşlerimize sahip çıkıyor. Onların yakınları varsa onlara da manevi destekte bulunuyor, yardım ediyorduk biz. Hele hele o bayanlar annelerimizin, ninelerimizin sırtını ovazlıyor, onlara destek oluyor, kollarına giriyorlardı bizim hoca hanımlar özellikle. Hoca efendiler de yine bayların kollarına giriyor, onlara destek oluyor, onlara telkinde bulunuyordu. Yani sadece o insanların yakınlarını defnetmede yardımlaşmıyorduk. Sağ olan, geride kalanlara da manevi rehberlik, manevi destekte bulunuyorduk. Manevi yardımlaşmada bulunuyorduk orada, o bölgede. Çünkü çok önemliydi. Orada insanlara yardım etmek, bir çift söz söylemek, bir gönül almak, onlara gönüllerine, ruhlarına dokunabilecek bir hareket, herhangi bir söz söylemek, herhangi bir ayeti okumak, herhangi Efendimiz'den bir hadis-i şerifi onlarla paylaşmak o insanı teskin ediyordu, sükunata ve sekinete erdiriyordu. <clears throat> Orada insanımıza bu gibi yardımlarda bulunduk. Tabii orada kalmadık. O defin kısmı bittikten sonra yoğun bir şekilde yaklaşık bir 10 gün kadar sürdü. Öyle oluyordu ki günde 600, 700, 800 civarında defin oluyordu.
O insanlara aynen kendi babamız, annemiz, kardeşimiz, evladımız gibi o defin olunan insanlara, vefat eden kardeşlerimize aynen o şekilde davranıyorduk. O şekilde hareket ediyorduk. Onları o şekilde ahiret alemine gönderiyorduk. Çünkü bizim inancımızda sadece Müslümanın dirisi değil, kardeşimizin dirisi değil, insanın diyelim dirisi değil. İnsanın ölüsü de mükerremdir, kutsaldır. Kutsaldır ne olursa olsun. Hatta o anda dinini, mezhebini bile sormayız, kutsaldır der. O şekilde davranırız biz.
Hocam şimdi fazla zamanınızı almayacağım.
Yani
Önümüzdeki günlerde yine işte önümüzde çok mübarek geceler var. İşte Kadir Gecesi var. Daha önümüzde birkaç önemli günler var. O günlerde yine birlikte oluruz. Şimdi hocam Balıkesir'de özel olarak işte Balıkesir'e has işte bir takım Ramazan'da müftülüğünüzün işte Diyanet vasıtasıyla yapılan bir takım faaliyetler de olabilir.
İnşallah.
İsterseniz onlardan bahsedelim ve sonunda yavaş yavaş da sonunu getirelim diye düşünüyorum hocam.
Hı hı. Tamam.
Buyurun.
Ayrıca şunu da bir söyleyeyim. Tabii ben Balıkesir halkımıza, Kuvayi Milliye'nin bu güzel kadim şehrine ve burada yaşayan insanlarımıza tüm ilçeleriyle birlikte hepsine teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Balıkesir'den deprem bölgesine valiliğimiz üzerinden 1000'in üzerinde tır gitti. Yardım tırları oraya kadar ulaştı. Ayrıca bizim Diyanet Vakfı üzerinden de oraya çok büyük yardımlar yaptık. Hala şu anda arkadaşlarımız yaklaşık 28 kişi, 30 kişi şu anda Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde, Pazarcık ilçesinde orada da çadır çadır dolaşıyorlar. Balıkesirli insanımızın selamlarını milli mücadelenin şehri olan Kahramanmaraş'taki çadır kentteki insanlarımıza ulaştırıyorlar. Yavrularımıza gidiyorlar, annelerimize dokunuyorlar. Ayrıyeten yani zekatlarıyla, fitreleriyle, bunun yanında işte yardımlarıyla gerek valiliğimiz üzerinden, AFAD üzerinden, gerek Diyanet Vakfı üzerinden çok büyük yardımları oldu. Ben hassaten Balıkesirli insanımıza, halkımıza, büyüklerimize, küçüklerimize, hepsine, tüm milletimize şükranlarımı arz ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Onlar evlerine huzur, gönüllerine sürur, yüzlerine nur, kazançlarına bereketler ihsan eylesin Yüce Rabbim diyorum. Şimdi tabii Balıkesir'de Ramazan canlı olarak bir şekilde, çok canlı bir şekilde Ramazan Balıkesir'de geçiyor. Elhamdülillah Tabii teravihlerimiz kılınıyor. İlk teravihi Paşa Camii'nde kıldık. İnanın ki yer yoktu. Ta dışarıya meydana kadar taşmıştı insanımız.
Evet.
İnsanımız teravihlere çok teveccühü var. Kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle ve elinden tuttuğu çocuğuyla birlikte insanımız teravihlere geliyor. Camilerimizde teravih yoğun, canlı bir şekilde kılınıyor elhamdülillah. Ayrıyeten mukabelelerimiz okunuyor. Sabah namazlarından sonra, bunun yanında ikindi namazından sonra, bazı yerlerde öğle namazından sonra tüm camilerimizde mukabeleler okunuyor. Bunun yanında işte hatimle teravih namazları da kılınıyor. Mesela eski camide, Yıldırım Camii'nde hatimle teravih namazı kılınıyor. Yeşilli Cami, bir kısım camilerimizde onların ilanını yaptık zaten. Hatimle teravih namazlarımız kılınıyor. İftarlarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Dün valimizin şehit aileleriyle yaptığı iftara da katıldık. Bu akşam
Bir daha. Hocam son sözlerinizi bir daha tekrar edebilir misiniz hocam?
depremzedelere yönelik
Son sözlerinizi bir daha tekrar edebilir misiniz hocam? Bu akşam dediniz.
evet, bu akşam Allah nasip ederse Hasan Basri Çanta yurdumuz var üniversitenin içerisinde, kampüste. Orada depremzede ailelere yönelik valiliğimizin bir iftarı olacak. Bizler de katılacağız, dua edeceğiz. Önceden Kur'an-ı Kerim okuyacağız, ezanlar okuyacağız. Depremzede kardeşlerimizle birlikte Hasan Basri Çanta Yurdu'nda iftarlarımız olacak. Ayrıca bunun yanında diğer depremzede kardeşlerimizin bulunduğu yurtlarda, işte otellerde çeşitli iftar programları olacak. Ayrıca müftülüğümüz Kahramanmaraş'tan bir Kur'an kursunu komple buraya getirdi. Bandırma'da Bereketli köyümüz var. O köyde bir Kur'an kursumuz var. 50 civarında öğrencimiz geldi. O öğrencilerle birlikte de iftarımız olacak inşallah. Depremzede öğrenciler. Bunların hepsi hafız öğrencileri. Bunun yanında diğer iftarlarımız yoğun bir şekilde devam edecek. Şehit aileleriyle, gazi aileleriyle, depremzede aileleriyle, öğrencilerimizle, bunun yanında engellilerle birlikte iftarlarımız hep beraber devam edecek inşallah. Teala.
Peki hocam bir şey soracağım. Bu bizim eski caminin geleneği, işte ben de çok yaş itibariyle epey eskileri de hatırladığım için bu hep hatimle teravih var. Bu bütün Türkiye'de ki illerde de var mı yoksa birkaç ilde mi yapılan bir şey? Bunu merak ediyorum hocam.
Tabii. Şimdi hatimle teravih namazı geleneği çok önemli. Yani bir şehirde mutlaka bir kısım camilerin yapılması lazım ki diğerlerinin üzerinden o şey kalksın.
O sorumluluk kalksın. Şimdi hatimle teravih genelde bütün illerde var. Bütün illerde bütün camilerde değil de illerde belli başlı bazı camilerde hatimle teravih namazı var.
Evet. Var.
Hepsinde var. Bizim burada da işte Yıldırım Camii'nde var. Yaklaşık 8-9 yerde var il merkezinde. İlçelerimizde Bandırma'da var. İşte Edremit'te var. Dursunbey'de var. Gönen'de var. Yani ilçelerimizde de bu şekilde hatimle teravih namazı kılan birer ikişer yer var ama Balıkesir merkezimizde 8-10 yerde bu şekilde teravih namazı hatimle kılınıyor.
Evet. Hocam orada bir ay boyunca hatimle o teravih namazını kıldığımızda bizler de Allah'ın izniyle, yani onu yapabilenler de bir yerde hatim indirmiş oluyor mu hocam, yoksa onun sevabına mı nail oluyorlar?
Tabii şimdi bir şehirde bu hatimle teravih namazı kılınmadığı zaman yani o şehir manen sorumlu olabilir. İşte bu sorumluluğu, bizim sorumluluğumuzu orada hatimle teravih kılanlar üzerimizden kaldırıyorlar, alıyorlar.
Ortadan kaldırıyor.
Onların yapmış olduğu o faaliyet, o ibadet, o hatimle teravih namazı inşallah şehrin üzerine de rahmetin, merhametin şehrin üzerine de inmesine sebep olur.
Allah razı olsun.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de
Hocam çok teşekkür ediyorum. Katıldınız, zaman ayırdınız. Şimdi az sonra hemen işte o iftar programına çıkacaksınız.
tamam.
Size hem bu program için, bu programda açıkladıklarınız için hem de genel manada işte yaptığınız çalışmaları da yakinen gözlemleyen birisiyim. Bütün bu çalışmalarınıza Allah yardımcınız olsun diyorum. Kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar size de hocam. Buyurun.
Allah razı olsun. Sizden de tüm Balıkesir hemşerilerimizin, halkımızın Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Allah mübarek eylesin, bereketli eylesin, huzurlu eylesin. Her türlü afetten, musibetten, felaketten, depremden, selden, her türlü afetlerden de bizleri muhafaza eylesin. Ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, böylelikle bir canlı yayınımızın da sonuna geldik. İl müftümüzün de dediği gibi bizler de Ramazan-ı Şerif'e hoş geldin dedik ve Allah'ın izniyle hepimiz sağlıklı bir şekilde bu ibadetimizi yerine getirmeye çalışacağız. Bir sonraki canlı yayında tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Ne zaman izliyorsanız kolay gelsin diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.